Icotech Hr95 lazer epilasyon aleti ile cildinizde profesyonel bir bakım deneyimi yaşayın. Bu gelişmiş epilasyon cihazı sınırsız atım özelliğiyle uzun ömürlü kullanım sunarken safir buz başlığı sayesinde ağrısız ve konforlu bir epilasyon sağlar. Ultra ince 5 dereceye varan soğutma işlemi ile cildinizin ısıdan zarar görmesini engeller. Cihazın sunduğu 9 enerji seviyesi her cilt tipi ve hassasiyet düzeyine uygun bir epilasyon deneyimi sağlar. Safir buz etkisi cildinizi serin tutarak ağrıyı minimize eder ve epilasyon neredeyse hissedilmez hale gelir. 0.9 saniye atımlar arası süre ile 10 dakikadan kısa sürede tüm vücutta hızlı işlem yapmanıza olanak sağlar. 21 Joule enerji ve 1200 nanometreye varan dalga boyu ile her atımda 3.63 cm² alana etki eder. Her kullanım öncesi tüyleri tıraş ederek ışının deri altındaki kıl köküne ulaşması etkili sonuç sağlayacaktır. Icotech Hr95 sadece epilasyon için değil, aynı zamanda cilt gençleştirme ve akne giderme gibi farklı cilt bakımı ihtiyaçlarınızı da karşılayacak şekilde tasarlanmıştır. Başlık takmaya gerek kalmadan ana başlık ile tüm vücutta epilasyon işlemi yapabilirsiniz. Dudak üstü, kaş kenarı gibi dar alanlar için tasarlanmış HR başlığı ile etkili ve kalıcı bir epilasyon sağlarken SR ve AC başlığı ile kolajen salınımına yardımcı olarak cildinizi gençleştirebilir, akneleri giderebilirsiniz. Gelişmiş ekran fonksiyonu kullanım kolaylığı sağlarken otomatik atım modu sayesinde işlemleri zahmetsizce gerçekleştirebilirsiniz. Cihazın dezenfeksiyon özelliği ise hijyenik bir kullanım sağlar. Bu da cildinizin her zaman temiz ve sağlıklı kalmasına yardımcı olur. Kullanım sonrası cihazı yuvasına yerleştirerek UV ışınları ile başlığı dezenfekte edebilirsiniz. Böylece aile arasında farklı bireylerin kullanımına olanak sağlar. Kutu içeriği oldukça zengin olan Icotech Hr95, gözlük, jilet, kullanım kılavuzu, şarj fişi, başlıklar ve istasyonu ile birlikte gelir. Üstelik bu cihazın sahip olduğu ultra ince soğutma teknolojisi cildinizde oluşabilecek yanma hissini minimuma indirir. Bu da cilt bakımınızı daha keyifli ve rahat hale getirir. Icotech Hr95 lazer epilasyon aleti evinizde profesyonel seviyede cilt bakımı yapmak isteyenler için ideal bir seçimdir. Gelişmiş teknolojisi, çok yönlü başlıkları ve kullanım kolaylığı özellikleriyle bu cihaz epilasyon ve cilt bakımı deneyiminizi bir üst seviyeye taşır. Cildinizin her zaman pürüzsüz, genç ve sağlıklı kalmasını istiyorsanız Icotech HR95'i tercih edebilirsiniz.